Dedikodunun da işe yarayacağı bir yer varmış yani.
Tabii. Tabii dedikoduda yeni haberler geliyor.
Peki bir odaya girdim. Allah'ım ben bu odadan ne alacaktım ya?
Zihinsel yorgunluk.
Bu da zihinsel yorgunluk.
Zihinsel yorgunluk.
Peki her gün işten çıktık, evimize aynı yoldan gidiyoruz. Unutkanlığımız artar mı?
Artar tabii.
Ciddi misiniz hocam?
Kesinlikle.
Kolesterol ilaçlarının unutkanlık yaptığı söyleniyor. Doğru mu?
Doğru. Futbolcu, mesleği olan insan bunun jübilesini yaparken sen neyin kavgasını yapıyorsun? Yaşa göre spor.
İşte en kaliteli uyku anı bu mu?
O anlar.
Bu an.
O anda da yanınızdakine zarar vermeyin diye kaslar gevşiyor. Yoksa o anı yaşadığınızda kalkıp yanınızdakini vurabilirsiniz ya da zarar verebilirsiniz. Böyle örnekleri var. Bizim yoğun bakıma gelmeyin. Ben bunu söylerim.
Oo.
Gelmeyin.
Hocam çok kıymetli bir bilgi verdiniz şu anda.
Şimdi geçen sosyal medyada bir video paylaşıyorlar. Yurt dışından işte kalp krizi geçirmeden önce belirtiler. Aslında böyle bir şey yok.